Sabahtan beri götümü göbeğimi çekiyorum. <laughs> Vücudumda bir yerleri çekiyorum. Sonra şeyi düşündüm. Neden mutsuz olduğumda <laughs> teşhirci oluyorum diye düşündüm. Böyle birkaç tane sebep buldum. Şimdi mutsuz olunca özgüven düşüyor. Yani fiziksel artılarla da donatılmış kişi bir insansanız <laughs> kolay dopamin sağlamak için kendini sergilemeyi tercih edebiliyorsun. Hani kolayca iltifat, ilgi görmek için. Ha, bakın <laughs> totomda ne kadar güzel. <laughs> Baksana bende neler var falan. Birinci sebep bu. Sonra bir kontrol çabası. Yani hayatında kontrol edemediğin şeyler olduğu zaman kendi bedenin ve başkalarının ona olan ilgisi üzerinden bir kontrol yaratabiliyorsun. Yani evet, kendini ortaya bir şekilde koyuyorsun ama bununla ne yapacağını ya da birilerinin ne yapmak istediğini <laughs> biliyorsun ama ne yapamayacaklarını sen seçiyorsun. Bir kontrol sağlamış oluyorsun. Sonra self-soothing durumu olabilir. Hani böyle küçükken gerildiğimizde kendimizi rahatlatacak davranışlara yöneliriz ya, işte parmağımızı emeriz. Yani herkes yapmaz da bunu. Ya da işte battaniyeye sarılırız falan. Bu da sosyal medyayı benim için hani emzik gibi kullanmak ya da <laughs> parmak emmek gibi kullanmak olabilir. Ya da bazı insanlar mutsuzken riskli davranışlara yönelir. Adrenalinle o mutsuzluğu bastırabilir. Bir diğer sebebi ise görülme arzusunun fizikselleşmesi olabilir. Yani içsel olarak duyulmadığımı, anlaşılmadığımı hissettiğim anlarda fark edilmek, görülmek için insanların dikkatini daha kolay çekebileceğim bir yerden. Yani herkes şeyi bilmiyor. Çok kibirli konuşmak da istemiyorum ama hani dışarıdan işte insanları görüyoruz. Güzel, işte yakışıklı, başarılı, bilmem ne. Sadece iyi yönlerini biliyor dışarıdakiler. Hani kimse kötü yanlarını ya da insana yük olabilecek yanlarını bilmiyor. Yani güçlü bir varoluşun ya da işte güzel bir yaratılışın insana nasıl yük olabileceğini bilmiyor. Sadece yakından deneyimleyenler biliyor. Ne bileyim hani çok güzel bir insanı sevmiş olanlar ya da çok güzel insan, yani çok güzel bir yaratılışla, varoluşla, işte vücutla, akılla var olanlar bunları bilebiliyor. Sadece o yüzden eleştiriyor dışarıdan gördüğünde. Yine bir yerini paylaşmış. Hı. Bunu söyleyen insanlar, bunu bu kadar eleştiren insanlar. Anyway, neyse, evde yattığım yerden günah girmeyeyim.